Diyarbakır'da gerçekleştirilen Sur Kültür Yolu Festivali'ne Kapadokya'nın sıcak hava balonları damga vurdu. Festival kapsamında havalanan balonlar Diyarbakır halkının büyük ilgisini çekerken düzenlenen festivale katılanlar Night Glow gösterileri ile de eğlenceye doydular. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Diyarbakır'da Sur Kültür Yolu Festivali düzenlendi. Diyarbakır ve çevre illerden gelenlerin büyük bir ilgiyle katılım sağladığı festival kapsamında tiyatrodan konserlere, çocuklar için gösterilerden mutfak etkinliklerine kadar çok sayıda farklı organizasyonlar düzenlendi. Organizasyon hiç şüphesiz en ilgi çekici ve dikkat çeken etkinliği ise Kapadokya'dan giden sıcak hava balonları oldu. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte gökyüzüne havalanan sıcak hava balonlarının görsel şöleni Diyarbakır halkının yoğun ilgisiyle karşılandı. Ayrıca akşam gerçekleşen konserlerde festival alanında havalanan balonların görselliği geceye damga vurdu. Düzenlenen Night Glow gösterileri ile katılımcılar eğlencenin dibine vurdu.